Olarak çalışıyorum. Bugünkü lansmanımızla ilgili size kısaca program akışından bahsedeceğim. Ondan sonrasında kısaca firmamızı tanıtacağım ve sonrasında Halefşan Bey'in tasarım odaklı düşünme konulu bir sunumu olacak. Ondan sonra ürün sorumlusu Faruk Bey'in Clipx Engineer ile ilgili sunumu. Türkiye Cumhuriyeti gibi biz de 100. yaşımızı kutladık. Phoenix Contact endüstriyel bağlantı teknolojileri ve elektronik ürünler otomasyon konularında alanında lider firmalardan ürün grubumuzun içinde bulunuyor. Ve sahada çözümler oluşturmaya devam eden bir yönetimi, yazılımlar, bulut tabanlı sistemler, PLC, I/O.
2 ayda bir yaklaşık ürün lansmanları, <clears throat> çözüm sunumları yapma <clears throat> kararı aldı. Marketing, Communication kapsamında. Konuşacağımız konu da bugün tanıtımı yapılacak olan çözüm ülkelerde bakın Hindistan'da dahil olmak Amerikalıları dünya lideri olarak görür. Başkası otomobil firması. Bütün bu
Merhaba, Faruk Güler ben. Arkalama ve el aletleri, aynı zamanda kablo içi montaj ürünleri ürün grubu yöneticisi. Tabii ki bu Clipx Engineer'da bir fiziki ürün değil. Bu bir yazılım komponent bazlı yaklaşımı bırakıp birden fazla ürünün bir araya getirilip belli bir görevi başarması gibi düşünebilirsiniz. Sistemin, çalışan destek sistemine doğrudan dijital veri aktararak yazılımcı olsun. Zaten kullanıcıya ne yapacağını hissettiriyor program. Geldim. Bir tane plaka seçtim. Aslında bu gördüğüm benim şey yukarıdaki etiketleme. Bana her ne kadar bana yönelik olsa da düz baktığımda göremeyeceğim bir alan.